Heh, o bayağı toplamışsın.
Bak.
Topla, aferin sana. Evet, şimdi Isparta'nın Şarkikaraağaç ilçesine bağlı Gedikli köyündeyiz. Hemen alt tarafımızda Beyşehir Gölü var. Ada var. Ve burada böyle bereketli, güzel, lezzetli vişneler var. Bakın şöyle yakından gösterelim. Vişnenin hasat zamanı. Şimdi Temmuz'un ortasındayız.
Benim nerede olduğunu?
Feyza neredesin sen? Oo.
Buradayım.
Ne yapıyorsun böyle? Vişne ağacının başında. Topladın mı epey?
Kovalar dolar derken
Toplayabildin mi Feyza?
Evet.
Ulan kızlarımın vişne toplasına baksana
Zor mu?
Buraya kendim çıktım.
Kemal dedi.
Kendin çıktın.
Nasıl verin bu oluyor.
Zor mu vişne toplamak?
Evet.
Ellerin kanamış gibi. Ha yok, vişneymiş ya. Ne kadar oldu, kovayı doldurdun mu? He.
Amele evine vardı hala.
Feyza sen ne yapıyorsun burada?
Vişne toplayayım.
Nedir lan anam? Bitmedi hele o ağaç. Bitmedi, az kaldı hala, bir şey kalmadı. Öteki de yarım, o da yarım hala. Hangi yarım?
Bu ağaç bir vişne dünyası.
Feyza seni göremiyorum.
Buradayım.
Ay nerede kızlar? Maşallah. Kızım sapından kopar.
Uy çocuğum sen orada ayağında bir de terlik ne arar?
Feyza sapından kopar.
Tamam.
Maşallah maşallah düşer.
Tamam, doldu mu kova?
Hayır daha değil ama dolmak üzere. Baba. Bayağı bir vişne topluyorum. Bak.
İnsanın Kemalcan kazandı bir bakarsın.
Evet Feyza. Bitti mi toplama işi?
Evet.
Çocuğu çekeceğim de şurada.
Gel. Gel. Gel kızım, gel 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 gel. Gel babacığım. Hop. Bırak kendini, tamam. Hoppa. Nasıl oldu, gel şöyle bakayım. Oo, üstün başın bat.
Bir çek gayrı.
Feyza bu ne hal? Oo. Bu ne hal böyle? Ne kadar vişne topladın?
Bilmiyorum ama kovayı doldurdum.
Kovayı doldurdun. Gel bir bakalım doldurdun kovaya. Ama asıl, asıl vişneler yukarıda mıymış Feyza?
Hı hı.
Vişnelerin çok olduğu yere mi çıktın sen?
Baba hadi kovama bakalım.
Tamam hadi göster bakalım kovanı. Koş koş koş. Kasaya kovanı yerleştiriyoruz bak.
Evet bu.
Oo, gerçekten güzel toplamış. Kurlarını şöyle seçtik.
Bu kovayı doldurdum da Beyza. Ama her taraf battı.
Bakayım.
Peki nasıl toplanıyor vişne? Vişne anlat bakalım Feyza.
Sapından.
Nasıl sapından? Evet, bu şekilde çöpleriyle topluyoruz değil mi?
Hı hı.
Peki vişneleri üzmeden mi topluyoruz?
Evet.
Yoksa ağlatmadan mı?
Ağlatmadan.
Tamam, nasıl lezzeti nasıl?
Hı hı. İyi.
Tamam.
Bye bye.